Merhaba arkadaşlar, kanalımız bugün <clears throat> sadece 5-50 bin dolar göstereceğim sizlere. İlk önce şöyle bir dış görünüş var. Bakıyorsunuz değil mi? Evet. Çok güzel bir dış görünüş var. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Aslında böylesini yapmamıza gerek yok. Ha, şurada bir şeyler var. Böyle pressure plate'ler var. Buradan geçtiğinizde yatak odanız var. Burada mesela kapatalım. Böyle gece lambamız var. Şimdi bir şey benzemiyor ama geceleri çok güzel gözüküyor. Lambamız. Ama çalışmıyor. Hadi. Evet, sandık var işte. Şimdi şuraya geçiyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hani olur ya böyle nasıl hani buraya havuç, domates falan koyarsınız, böyle kesersiniz. Tatlının üstüne koyarsınız ya, onu yapmaya çalıştım. Oldu da. Ve burada saksımız var. Yine sandık var. Ocak. Çok iyi bir ocak kesin oldu zaten. Yukarı gidiyoruz. Yukarısı bizim gidiyoruz arkadaşlar. Ha, şurası söyleyeyim. Buraya basmamız lazım. Evet. Çok iyi. Çıkmak için de burada düğme var. Ne? Çıkmayacağım. Yani ne göstereyim arkadaşlar. Burası sandığımız var. İksir. Ne bu? İksir sistemi. Ne işte öyle bir şeydi. Burada Enchanted Table var. Enchanted Table. Manzaramız göt gibi. Ama arkadaşlar buradan çatıya atlayabilirsiniz. O özelliği de yapayım ben. Şöyle. İleri bir şunu şöyle kırıp şöyle yapayım. Hemen. Neredesin? Neredesin? Neredesin kapı? Buradayım. Hemen şu şekilde. Tamam, çok güzel oldu. Hı, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir satılık evimiz var böyle. Sadece 5-50 bin dolara. Türk lirasıyla kaç liraydı? 100 bin. Allah benim belamı versin. Aa. Açıldı. Ay, kurtuldum. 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 Sen diyor açtım burası. Bu devre çalışıyor değil mi? Bu çalışmıyor. Evet, şu şekilde koyalım bunu. Şimdi resmen ha. Al. Lan öyle. Bu arkadaşlar sadece private chest oluyor. Hemen açıyorsunuz. 10. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.